Hayır benim anlamadığım bu adamın Zehra ile ne derdi var? Niye onu kaçırıyor? Onun derdi senleyse beni kaçırması gerekmez mi Ünsal?
Onun derdi asıl kertenkeleyle.
Ne?
Kertenkele mi? Ayol Zehra'nın kertenkeleyle ne alakası var?
Hepiniz Zehra'nın Kara Faruk'a aşık olduğunu biliyordunuz değil mi? Kara Faruk aslında kertenkele.
Ne?
Ne? Bir dakika, bir dakika. Ünsal ne dedin sen? Yani şimdi Zehra kertenkeleyle mi fingirdeşiyormuş?
Aa, şu üsluba bak be. Kız hani bendim varoş? Bu nasıl üslup böyle?
Bana bak. Sen benim üslubuma laf söyleyeceğine namusunuza bak. Zehra kardeşini boynuzluyor. Sen nereden gidiyorsun?
Şişt, hop dedik. Sen kendine bak be. Benim kardeşim işini bilir bir kere.
Salak.
Kes, kes, yeter. Cansu Hanım siz de ona bakmayın. O her tarafı kötü kadın.
Aa, ya Ferruh babana bir şey söylesene. Ay onun kusuruna bakmayınmış. Duydun değil mi?
Allah aşkına sırası mı şimdi Tülin?
Ay ne sırası mı Ferruh ya? Bir laf söylesene sen de. Ha, Ünsal pardon bir şey soracağım. Şimdi Zehra Kara Faruk'un kertenkele olduğunu biliyor muydu? Hayır yani biliyorsa o zaman o da suçlu öyle değil mi?
Yenge sen delirdin mi ya? Haberi olsaydı ne işi vardı o adamla?
Belli ki o şerefsiz benim Zehra'mı da kandırmış.
Ay kertenkele yandın be oğlum. Gizli saklı bir şeyin kalmadı lan. Ay Allah vere de bari Ziya Hoca olduğun ortaya çıkmasa. Ay.
Ne diyorsunuz Ekrem Bey? Kertenkele sadece Zehra'yı kandırmamış. Hepinizi kandırmış. Aylarca burnunuzun dibinde bu evde yaşamış.
Sen ne saçmalıyorsun Ünsal?
Ya ben bunu içimden söyledim, bu duydu mu ne?
Ne?
Bizimle mi? Nasıl yani?
Ziya Hoca bizzat kertenkelenin kendisi.
Ne?
Yok artık.
Aa, ay yuh.
Ya nasıl olur? Ünsal enişte şimdi senin Ziya Hoca diye hapse attığın adam kertenkele miymiş?
Evet, Ziya Hoca kertenkeleymiş. Ama o şerefsiz kaçtı hapisten.
Aferin kardeşime be.
Ünsal sen ne dediğinin farkında mısın? Delirdin mi? Ne diyorsun sen ya?
Ay yok yok yok, bir dakika bir dakika. Ziya Hoca çok iyi bir insan. Suçlu olamaz ki o.
Ay Melis sus Allah aşkına ya. Sus Allah aşkına.
Ama anne vallahi Ziya Hoca sahte hoca değil. Yani çok büyük bir ihtimal bir yanlışınız var.
Ya Melis sen duymuyor musun? Sahte diyor işte. Ziya Hoca da kertenkele de aynı kişiymiş. Yani almıyor değil mi senin burası almıyor. Salaksın değil mi?
Ama anneciğim Ziya Hoca benim hayatımı kurtardı. Hayatımı kurtardı diyorum size.
Hayatını mı kurtardı?
Evet baba.
İnanmıyorum sana Levent ya. Ya böyle bir şeyi biliyordun ve bana söylemedin öyle mi? Pes.
Aşkım hiddetlenme lütfen. Ben de daha yeni öğrendim ya.
Sokrat sadece Zehra'yı kaçırmadı. Kertenkelenin kız kardeşi Doktor Betül'ü de kaçırdı.
Ne?
Eyvah! Şimdi kertenkele kardeşinin kaçırıldığını öğrenince çılgına dönecek. Tüh tüh tüh.
Betül, kertenkelenin kız kardeşi mi?
Ay bir dakika şimdi kertenkelenin yani Ziya Hoca'nın Kardeşine mi aşık olmuş Semih? <laughs> İyi de Semih nerede?
Betül'ün peşinde.
Allah'ım inşallah Betül'e bir şey olmaz. Ne olur kurtar onu lütfen.
Cansu Hanım.
Efendim Ekrem Bey?
Ne demek oluyor bütün bunlar? Siz onun ablasısınız. Şu durumu bana bir anlatır mısınız lütfen?
Of tabii Ekrem Bey, ben senden bir şey saklamam bak. Niye saklayayım ki? Yani şimdi aslında oh, Ziya Hoca kertenkele. Üstelik onu damatlığa da kabul ettin. Ama ne yapsın? Vallahi bak o kadar kurban. Yani bildiğin iftiraya kurban gitmiş. Ama söyleyeyim sana göründüğünden o kadar daha iyi yani. Bunu bil. Ha bir de ben de onun gerçek ablası değilim işte.
Ne?
Ne?
Pes.
Hah gördünüz mü işte. Ablası da sahte çıktı. Ama ben demiştim size değil mi? Bu Ziya Hoca'nın hocalığı da damatlığı da her şeyde sahte demiştim. Ama inanmadınız bana. Bana gülmüştünüz. Hepiniz beni deli yerine koymuştunuz değil mi? Oh, oh canıma değsin. Nasıl kandırdı hepinizi? İyi oldu hepinize. Müstahak. Hele sana var ya Ferruh öyle bir hak ettin ki sen bunu. Oh canıma değsin.
Yeter! Yeter! Şu anda benim torunumun canı söz konusu. Dua edin de Ünsal onu bulsun. Sağ salim bana getirsin. Ünsal, o torunumu hemen bana getireceksin.
Tamam Ekrem Bey. Hadi Levent gidiyoruz.
Tamam amirim. Aşkım merak etme, biz yakalayacağız onu.
Ay vallahi sinirlerim bozuldu Ferruh. Kahkaha atacağım şimdi sinirimden. Babacığım su getireyim. Ah babacığım.